Bazı fotoğraflar göstereceğim size. Bunlar çok iç açıcı fotoğraflar değil biliyorum. Bunlar böyle bir grup. Şurayı elimle kapatmak istiyorum hatta. Acımasız görüntüler. Altta sıfırlama talimatı alan mahdum bu kişilerle sarmaş dolaş. Yemek yiyorlar, kebap yiyorlar.
Fotoğraftaki IŞİD liderleriyle siz de kebap yemeye ne dersiniz? Burası Fatih'te ünlü bir ciğerci ve işte o IŞİD liderleri İsmail Bey ve kardeşi Ali Bey.
Benim adım İsmail Kember. Hataylıyız. Kardeşim Ali Kember. Mersin'de büyüdük. 1992 yılından beri de İstanbul'dayız. En son bu firmayı kurduk. 2006'dan beri şu anda faaliyette devam ediyor.
Biz 93 senesinde ben İstanbul'a geldim. Müzisyen olarak abim piyanist şantördü. Ben de ses sanatçısıydım. Yani bizim böyle bir şeyle hiç alakamız. 2000 senesinde biz tövbe ettik. 13 tane lokanta açtık. Bu bizim 14. lokantamız.
Bu fotoğrafın hikayesi bizim Fatih'te bir şubemiz var. Zeytinburnu'nda bir şubemiz var. Bu iki tellide üçüncü şubeyi açtık. Bu üçüncü şubeyi açtığımız zaman biraz da heybetli, gösterişli bir mekandı. Bilal Erdoğan yemek yemeye geldi oraya. Daha önce de gelmişliği vardı Aksaray'daki şubeye 2006-2007 yıllarında. Yemek yemeye geldi. İşte yemeği yerken oturduk, sohbet ettik kendisiyle. Bizim çalışan arkadaşlarımızla bir fotoğraf alalım dediler ki buraya uzun zamandan beri çalıştığımız için bu ciğer işinde birçok ünlü siyasetçi, iş adamı, bürokrat dükkanımıza gelip yemek yiyorlar, misafir oluyorlar, resim çektiriyoruz. Sosyal medyada bu resimleri kullanıp dükkanımızın reklamını yapıyoruz. Arkadaşlar da bu vesileyle Bilal Erdoğan'la bir fotoğraf çekelim dediler. Biz de resmi çektirdik. Resmi çektirdikten sonra 30 Mart yerel seçimlerinden yaklaşık 15-20 gün öncesiydi. İşte resmin üzerine bir haber yapıp bu haberi sosyal medyaya atmışlar. Facebook'a atmışlar. Bu Facebook'ta da bu işte tıklana tıklana yayılmış. İşte Bilal Erdoğan IŞİD lideriyle yemekte adı altında sosyal medyada malum bu işleri sever. Abartmayı sever. İlk etapta 30 Mart yerel seçimlerinden önce El-Kaide diye bizi lanse ettiler. Daha sonra Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce de bu resmi tekrar ısıttılar. Yani bunu bir malzeme olarak anladığım kadarıyla hükümeti vurma amaçlı kullanılan bir resim diye tahmin ediyoruz biz. Yani her sakallıyı dediği gibi bir yerlere bağlamamak lazım.
Netice itibariyle yani Arda Turan da sakallı. Şimdi biz ona IŞİD'çi mi diyelim? Daha önce buraya rahmetli Murat Göğebakan bizle beraber geldi. Savaş Ay rahmetli. Savaş Ay bizim kardeşimizin arkadaşıydı. Allah rahmet etsin. Eski Yeşilçam artistlerinden Engin Çağlar, Nuri Alço. Nuri Alço da mı şimdi IŞİD'çi? Resimleri yok ama Sırrı Süreyya Önder de geldi dükkanımıza, yemek yedi.
Tabii Dursun Çiçek,
Dursun Çiçek yemek yemeye geldi. CHP milletvekili. Bunlar, o zaman biz IŞİD'çiysek onlar da IŞİD üyeleri.
İstanbul CHP il başkanı geldi. Yani bunlar hepsi geliyor. Biz hepsine aynı mesafede davranıyoruz.
Yani bizi izleyenlere acizane şu tavsiyede bulunmak isterim. Kendilerine bir haber geldiği zaman araştırsınlar. Ki Kur'an-ı Kerim'de de ayet var zaten. Yani size bir fasık haber getirdiği zaman araştırın. Araştırmadan yalan yanlış haberlerin altına imza atmasınlar. Biz ciğerciyiz, ciğer satıyoruz burada.
Benim Romanya vatandaşlığım var mesela. Romanya'ya gittim. Dönüşte beni bu fotoğraftan dolayı tam 3 saat polis alıkoydu. Ve polis bu fotoğraftan şey yaparak esinlenerek bana dedi ki sen dedi terörist misin dedi. Bu fotoğrafta bu terörist olduğunu söyleniyor. Ben de polise dedim siz benim terörist olduğuma yani nasıl kanaat getiriyorsunuz? Bana dedi ki senin de işte onlar gibi sakalın var. Senin de şapkan var, şalvarın var. Ben de dedim ki memur bey dedim Romanya polisine. Sizdeki papazların dedim sakalları buraya kadar. Benim sakalım buraya kadar. O zaman sizin papazlarınız dedim benden daha terörist. Biz dedim bu kelimeyi yani bu kelimeyi insanlar bize yakıştırmasından biz çok muzdaribiz, üzülüyoruz.
Şunu söyleyeyim ben. Biz yani benim 92 yılında İstanbul'a geliş amacım meşhur olmaktı. Hatta kaset falan da yaptım. 10 sene, 9-10 sene gazinoda çalıştım. Gece hayatında çalıştım. Biz meşhur olmak için geldik. O kadar uğraştık. Bizi televizyona çıkarmadılar. Ama takdir ilahi meşhur olmak bu yöndeymiş. Allah hayırlısını nasip etsin diyoruz.